Reigns. Reigns. Ah, kuleye gireceğim. Yes. Hop. Hop. <laughs> Bugün baya yoruldum. Biraz böyle olması gerekiyor. Şimdi peştir. Ah, ne oldu? Lan ne yaptın sen yine? Son bir avladım. Avladım. Ben seni bilmez miyim? Tabii ki biliyorum. Zombi avlamaya gittiğini. <laughs> Ben de biraz zombi avlamaya gideceğim. Rains, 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 rains. Şunları çıkartma falan. Hop. Şimdi tam zamanı. Gel lan buraya. Ah, sonunda bir zombi avlayabildim. Çok zor bir zombiydi. Alo. Korkuttun lan beni. Asker bitki. Sen ne arıyorsun burada? Ya bizim dünyadan bir sürü var Beselye be. Sen biliyor musun? Evet biliyorum. Beselye dünyası var. Beselye'de bir sürü beselye var. Evet ben onu biliyorum. Oradan geldim. En son zombi beni yemişti. Tam yiyecek diyeti falan gelirken ben hemen Beselye dünyasına gittim ve orada biraz toparlandım. Biliyor musun? Aslında sen ölmedin mi? Tabii. Ne sandın? Beselyeler her masan ölümsüz olur. Hadi gel şatoya gidelim. Hı. Hı. Gerçekten bayağı güzeldi. Bir dakika. Sen. Evet ben. Sen. Ben. Evet sen. Ben. Sen. Ben. E, söyle artık lan. Sen ölmemiş miydin? İnsan ben seni ham yapayım. Aa git lan. Hey Allah'ım. <laughs> Şimdi seni bir akraban bekliyor. Bezelye. Bakalım sevecek misin? Ta Çiçek şehrinden geldi. Orası çok uzak. Ne? Yoksa... Söyleme lan, sana söylemiştim. Tamam. Ben seninle konuşmuştum zaten. Haydi sözümüzü koy yoksa diye headshot yaparım he. Çabuk haydi. Tamam. Bezelye'nin haberi yok. Lan neden söylüyorsun? Gel buraya beraber konuşalım. Gözlerini kapat. Aç. Ha. Hey sen. Evet. Çiçek inanamıyorum. Hmm. İntihar edeceğim. Ne oldu lan? Hastalandım lan. Yardım et. Zombi saldırısı geliyormuş. İnanamadık. Hem de yüz ton zombi. Ne zombi mi? Tam benim işim. Coming zombies. Yo, hak. Baba bu yastık bayağı güzelmiş. Lan ben yastık değilim. Bunu kabul et. Öfke yapılır. Adı Body Shop. Na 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 na. Saldır. Atak. Tut. Tuttum. Fırlat. Wow. Al, elimi bırak. Elimi bırak.
Bayağı güzeldi. Şu anlık. Gel bakayım. Geldim. Lan artık benim üstüme basmayın. Basmayın. Burada durdum. İyi tamam basmayın. Asker biti, sen hiçbir iş yapmadın gerçekten. Biliyor musun? Bilmiyorum. Uyuyordum. Ne oldu ki? Etrafına bak. Bakayım. <gasps> Bunlar da ne oğlum? Korktum. <gasps> Ya biz bu zombilerle savaştık. Ne yaşadık biliyor musun sen? Bilmiyorum. Vallahi Beselye şehrinin geri gideceğim vallahi. Lan burada duracaksın. Havamı da attım. Şimdi gitme zaman. Lan bu! Lan bu çığlık mı lan? Çığlığın ne arı, ne hali var burada ya? Çığlığı izleyeceğim bir gün arkadaşlar. Çığlığı izlediğimde bugün korkak, korkacak mıyım acaba? Ben çığlık. Lan bu gerçekten çığlık mı? Arkadaşlar kaçın. Aa, aa, çığlık. Aa, çığlık. Çığlık. Sen de kaç. Çığlık. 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 Hmm. Şimdi baş başa kaldık. Seninle konuşacağız. Ne oldu? Bilmiyorum. Neden sessiz konuşuyoruz? Ben de bilmiyorum. Neden? Çünkü bunun için. <laughs> Demek ki bunu bekliyordun. <laughs> Ama birazdan kafana örs düşecek. <laughs> Ne kadar da kötü zombiyim değil mi arkadaşlar? Bir yorumlara yazın. Bence kötülük bankamı soymalıyım yoksa bu bitkileri ham ham şopur şopur yemem mi gerekiyor? Yorumlara yazın. Ya şeytan ya melek. Hemen yazın. Bekliyorum. on saniye var. Yazdınız mı? Bir de abone olup like atın. Acil. Haydi ama sana göre devam edin. Şimdi kafana örs düşecek. Ha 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 ha. Al al. Lan gerçek yüzüm düşecek. Ne yapıyorsun? Örs düş. Lan, lan gerçek yüzümü görmedin isteme. Görmedin isteme. Gerçekten yüzümü görürlerse tüm sürpriz kaçacak. Ben kaçayım. Arkadaşlar yüzünü gördüyseniz abone olun, like atın çabuk. Wow!
Şato bayağı dökük kırık oldu. Lan bu ses nereden çıktı? Geldim lan, bunu mu istedin? Bitkiler yok olsun. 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 Bitkiler, bitkiler yok olsun. Lan bu ses de ne? Benim eski dostum. Hatırladın mı beni? Ee, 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 hatırlamadım. Beni hatırlamadıysan ölüm programına başlayalım. Ölüm hayır! Demek ki eski dostum sen geri döndün. Ben senin eski dostun değilim. Öylesin. Bana öyle gözüküyorsun. Arkadaşlar, şu silgiyi çekmek için şuradaki silgiyi abone olun, like atın. Ondan kurtulacağız. Ve tekrar Uyuz geri dönecek. Anladınız mı? Çabuk like atın. Aha, like atmayacaklar. Abone de olmayacaklar. Şimdi haydi savaşa geçelim. Ölümcül mod açıldı. Demek ki bana karşı çıkıyorsun he. Yarısını sildin beni. Şimdi al bombacı bot. Demek ki bana karşı çıkıyorsun. Bombalama şeyinden nasıl kurtuldun? Hayır, git buradan. Şimdi kendimi tekrardan çizme zamanı. Tut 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 tut. Şimdi artık daha güçlüyüm. Gel buraya. Ah. Arkadaşlar abone olun, like atın çabuk. Acil. Yoksa ben sıkışmaktan ah, gebereceğim. Çabuk. Uraz sen de abone ol, like at. Acil. Tamam. Tamam. Teşekkürler şimdi. Ben rüyamı görüyorum. Gözüm, gözümü oyalayayım.
Gerçek. Chomper umarım iyidir. Chomper umarım iyidir. Chomper. Chomper kim diyor? Hayır, isim vermemem gerekiyor kesinlikle. Onun silgisini çekmemiz gerekiyor. Hop. Sessiz olun. Sessiz olun. Yoksa kamerayı saldırıp video biter. Hangi seçimi seçiyorsunuz? Korkma mı yoksa final mi? Çabuk. Chomper! Haydi! Atak! Hayır Chomper. Git buradan. Ha, hipnotiz oluyorum. Mesela bunu yapma. Seni yapmak istemiyorum. Hadi. Ay yaradı. Çiçek sen misin? Aa, çiçek sen değil misin? Ben sen. Lan git lan buradan. Lan savaştayız. Savaştayız. Ha ha ha. Ne kadar da komik. Sesi esekler. Ha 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 ha. Bak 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 bak. Bir de bir sesi ekliyor. Gel lan buraya. Abone olun, like atın. Hayır. Silgiyi çektiğine inanamıyorum. Yarım kaldı resmen. Lütfen beni öldürme. Sonunda kurtulduk. Ah, şimdi götürme vakti. Ah, şimdi tekrar. Ah, şimdi daha da iyi oldu. Ah, hiçbir şey hatırlamıyorum. En son hatırladığım şey silgiyle birisi beni sildi. O kimdi? O bendim. Zombiler seni ele geçirmişti hatırlıyorsan. Hiç hatırlamıyordum. Kime zarar verdim? Chomper, ben, sonra asker bitkiyi korkuttum. Sonra o zombiler bayağı iş açtı başımıza. Ve o zombiyi öldürme zamanı. Bir gece ansızın işine bitireceğiz. Şimdi sen, evet ben, sen, ben, evet sen, ben, ben, sen, sen, ben, ben, seni ben seviyorum. Seni ben, ben, seni ben, ben. Artık telefon sesi yaptık be. Oha.
At what the Grimace say, at what the legends. Happy birthday Grimace Grimace. Ha, şaka yaptım, ben söyledim, şarkı açmıştım. <laughs> Aman ne korktum. Hadi şimdi son bir şuralarda bir yerlerde. Şimdi onun bum bum patakla ve şöyle uçan tekme atıp onun işini bum bombalı yap. Oldu mu? Tamam. Al sana bir de bomba sokayım mı? Yok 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 yok, yapma yapma. <laughs> Zaten bombamız yok bizim, bomba. Odunlukta patlamış bomba vardı. Ben bombayı attım bebekken, sonra kendim patladım, biliyor musun sen? <laughs> Ne komikti. <laughs> Tabii ben hastaneye gittim o zamanlar. <laughs> Ama bayağı eğlenceliydi. Sen de bir gün bomba patlat bebekken. Hatta şimdi <laughs> videodan sonra yaparız galiba. Sen bombayı patlatırsın. Her neyse. Şimdi zombi bizi doymadan gece bir ansızın evine gidip vuracağım, tamam. Tamam. Evde, evde görüşürüz. Ben de biraz yatayım. Gitme zamanı. Geldim patron. Demek ki sen geldin. Yüzüne ne oldu böyle? Aa. <laughs> Anladın sen. Demek ki... Demek ki benim işimi bitireceksiniz. Hı? Evet. Görünüşe göre sen bayağı kambur görüyorsun. De, bana şişko demek istiyorsan. Ya ne oldu böyle olursun? Benim özel güçlerim var. <laughs> Yüzümü toparlayamıyorum. Aha, gerçekten ghost oldum. Çav çav çav. Sen bu kadar güçlü olduğunu bilmiyordum abi. Sen abi. Abi abi abi. Yüzünü de gösterelim artık. Bunu Beselye'ye götürdüğümde çok mutlu olacak. Yüzünü de göstereyim. Böyle yüzü. Kesinlikle Beselye çok mutlu olacak. Ona emin olmak için şakasını da alacağım. Aldım. Şimdi bunları Beselye'ye götürme vakti. Abi sen abi. Abi sen beni öldürme abi. Şunu mu bağışla abi? Sen canını bağışlamayacağız direkt.
Ne yapacaktık? Ateşi yakış, ateşi yakıp kırbitle seni yakacağız. Abi ben daha peluşum abi. Benim peluşum var, daha yeni çıktı. Son vermek istemiyorum peluşum abi. Tamam, seni yakmayacağız. Beselye patronun yanına getireceğiz. Beselye patron. Bunlar son benim şeye. Bu da kendisi. Kendisi soyundu. Öyle yakalandık. Ne? Getirdin de iki dakikada. E, gerçekten böyle miymiş? Evet, böyle böyle. O da mı soyundu? Gerçekten öyle mi soyundu? Hayır hayır. <laughs> Doğruyu doğruyu bilmek için videoyu izle. Tamam. Video bitsin, izleyeceğim. Şimdilik nasıl düşünüyorsun? Ee, hey izleyici, sen nasıl düşünüyorsun sence videoyu? Abone ol, like at. Acil. Şimdilik görüşmek üzere. Bay bay.